Allah senin belanı versin. Allah seni.
Nereye saklayacağız? Çıkar da ağırdır biraz.
Ben burada havasız kalırım.
Sen sığacak mısın oraya abla?
Sığdım galiba. Kapa bakayım.
Mert, şu evrakları yüklediniz mi? Oğlum içiyorsun içiyorsun bana aktırıyorsun. Allah senin belanı versin.
Adamın bir ağırlığı vardı. Yerim onun ağırlığını.
Allah senin belanı versin. Ya bu nasıl? Geri zekalı. Oğlum burada ne işin var senin ya? Oğlum sen mal mısın ya? Ben bu kızla ne yapacağım ya? Ben bu kızla ne yapacağım ya? Git kapıyı aç. Git kapıyı aç. Müşteri geldi. Git kapıyı aç. Git kapıyı aç. Allah senin belanı versin. Hele düştüğümüz duruma bak ya.
Sen misin oldu?
He? Semtte lağımdan çıkmıyor millet senin gibi makineden. He? Pislik oğlum orası lan pis. Bulaşıklar yıkanıyor ya.
Ben çorabına girdim millet şey yapmasın diye linçlemesin diye.